Ya bunların ortak esprisi ne? Niye bu halk bunlara gülmüş? Neden bunları böyle kahramanlaştırmış? Neden karşımızda 40 yalan çapan diye bir yalancı, bunların hepsi daha yalancı. Yalancı değil ya bunlar, hikayeci, bunlar meddah. Kalkıyor 40 yalan çapan diye bir adam abi. Nevşehirli mi Niğdeli mi bilmiyorum, oralardan bir yerden. Böyle bu kadar fazla bilmiyoruz yerini yurdunu. Abi adam kalkıyor kahveye geliyor ya. 40 yalan çapan, yalanın var mı diyorlar. O da var diyor. Hani düpedüz yalan söylüyor herif. Ama bu meddahtan başka ne ki? Zaten bizim yaptığımız da bireyselliğin dışında söylediğimiz her şey fantaziden ibaret. Oturuyor adam orada anlatıyor. Ve köylüler orada tütün sararken, yüzleri kararmışken, hayatın bir tarafı çökmüşken bir tane adama gülüyorlar. Onunla eğleniyorlar. Ve her akşam 40 yalan gelse de bize hikaye anlatsa, yalan atsalar. Herif geliyor oturuyor. Bir gün diyor ördek avlamaya gittik kardeşim diyor. Bizim kör İbrahim da benimle beraber. Kör İbrahim da hayatında ilk defa diyor böyle bir şey ama ha ben de beraberdim diyor. Masalı anlatsın diye kolpa veriyor ona. Abi gidiyorlar şeye, ördek avlamaya. Ah, ördekler diyor kardeşim silmez cipin önü diyor. Ördek doldu diyor. Köye varacak cipin anahtarını kolluyorum diyor, çalışmıyor diyor. Ne yapacak diyor, ortalık kar kıyamet. Ördeklerin kanatlarını koparırsın diyor kardeşim. Bunları yorgan iğnesiyle birbirine dikersin. Hemen diyor iki tane kanadı bu koruplamın koluna taktım. Kendime de iki tane kanat taktım. Başladık uçmaya kardeşim. Uçuyor gidiyor kardeşim. Bir yükselmişiz. Ulan bir baktım sağdan soldan ufalar geçiyor. UFO'lar geçerken buna demiş ki ulan sakın kafanı çevirip UFO'lara bakma, bizi kaptıkları gibi köylerine götürürler hadi. Biz kardeşim uçarken UFO'lardan biri geldi sağ yanında durdu, ıyık etti böyle. Otobüs kapısı gibi kapısı pıs diye açıldı. İçinden yeciş mecişin biri çıktı, hemen kafamı bu tarafa çevirdim gideyim. Pezevengin oğlu benim adımı da biliyor, oradan bana bağırıyor. 40 yalan çapan ne yana gidiyorsan atıverin kardeş diyor. 40 yalan çapan hiç oralı olmayınca diyor. Eh dedi, vurdu kapıyı gitti diyor. Abi adamlar gidiyorlar ya, bilim kurgu heriflerin anlattığı öyle hikayeden şey değil. Uzay istasyonları, dünyalar bir şeyler anlatıyorlar. Başka yerde kafalar, düzlemler. Kahvede oturuyor alelade bir konuşma içerisinde dönüyor abi birdenbire. Yaşlı bir adam 30 kilo tuvalete gidiyor, şu kadar 1.22 boy var. Altına kaçıra kaçıra gidiyor. Yanında da torunu oturuyor adam. Ya bu senin deden çok heybetli adamdı biliyor mu diyor. Zart diye yazıyor orada. Sizin diyor ırmağın yanında konağınız vardı. Çocuk biliyor ki hiç öyle bir şey yok. Sizin konağa diyor akşam üzerleri ırmağa kediler su içmeye inerlerdi. Ulan kediler niye ırmağa su içer? Bu senin deden öyle heybetli adam balkona çıkmasıyla kedilere bısık ederdi, o kediler korkudan cık cık kendilerini suya atarlardı. Ya duramıyor adam, her dakika yazıyor bir şeyler.